Üç. Herkese merhaba. eTwinning günleri bu. Öğrencilere projemizi tanıtmak için okulumuz Yusuf Özvatan Ortaokulu birkaç tane proje yapan öğretmen aracılığıyla projemizi tanıtmak için böyle bir gün hazırladık. Bunun için ne yaptım ben? Mathematics and Technology, matematik ve teknoloji diye projemi önce broşürlerini hazırladım. Projemizi hazırla, anlatan İngilizcesini. Burada kare kodunu koyduk ki öğrenciler detaylı bir şekilde bakabilsin. Bugün ayrıca projede yer alan öğrencilerime katılım belgesi vereceğiz. Şunları göstermek istiyorum. Bunlar bizim yurt dışından partnerlerimizin okuldaki öğrencilerimize gönderdikleri Noah kartlarımız. Biz bu Noah kartlarını matematik diline dönüştürmüştük. Bu öğrencilerin yaptıkları, İngilizce yaptıkları yabancı partnerlerin Noah kartı. Ben buraya bir örnek gönderdim. Örnek gösterdim. Projemizde teknoloji kullanarak Kahoot, Learning Hub, Word Up gibi dijital oyunları kullandık. Padlet. Bunun gibi sayısız materyaller, matematiği daha iyi anlatan. Düzenledik. Birkaç tane örnek kullandık. Bugün burada da.